Hepinize merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ee, ben ne yazık ki okula başlayamadım. O yüzden e, uzaktan uzağa en azından belki birkaç faydam olur diye beşinci sınıflar için yine yepyeni bir soru serisiyle daha karşınızdayım. Yine dilbilgisi nokta net üzerinden çözüyoruz soruları, interaktif sorular ve e, sanatsal anlatıma bakacağız bugün. Hadi başlayalım. Neymiş sormuş? E, paragrafta aşağıdaki sanatsal anlatım yollarından hangisi kullanılmıştır diyor. Hayatımın en mutlu anını yaşadığım o an sanki bizim suçtan, cezadan ve pişmanlıktan kurtulduğumuz gibi dünyada yer çekimi ve zamanın kur- kurallarından kurtulmuş gibiydi diyor. Ne yapıyor? Gibi gibi gibi, gibi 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 gördüğümüz zaman bizim e, direkt işaretleyeceğimiz şık benzetme olacak arkadaşlar. Burada bir e, insan olmayan bir şeyi insansı özellikler verseydi kişileştirme olurdu. Olmayacak kadar, akla hayale sığmayacak kadar büyük bir olaydan bahsetseydi abartma olurdu. İnsan olmayan birine söz söyletseydi konuşturma olurdu. Burada benzetme var. Toprak ipek gibi yumuşacıktı. Bah- burada ne var? İpek gibi yumuşacık. Burada benzetme var. Bahçıvanın deyimiyle tam kıvamındaydı. Nemliydi ama yine de bir susamışlık vardı toprağın halinde. Belli ki beklediği bir şey vardı. Şimdi burada insana ait özellikler insan dışı varlıklara verilmiştir. Yani bu soru size kişileştirme vardır şeklinde de gelebilirdi. Öyle gelmemiş. Demiş ki insana ait özellikler insan dışı varlıklara verilmiş demiş. Şimdi toprak ipek gibi yumuşacık olması benzetmedir. İnsansı bir özellik değildir bu. Bahçıvanın deyimiyle tam kıvamındaydı. Bahçıvanın deyimiyle tam kıvamındaydı toprak. Ee, burada ben bir söz sanatı yok. Ee, nemliydi ama yine de bir susamışlık vardı toprağın halinde. Susamak, susamışlık. Susamışlık nedir? İnsansı bir özellik. İnsan susar. Bu yüzden insan su, su içmeye, su içmek ister. Susar derken konuşmaz anlamında değil, su içmek ister anlamında. Belli ki beklediği bir şey vardı. Yine insan bir şey bekler. Bu yüzden cevabımız üç ve dört olacak. Devam ediyoruz. Arkadaşlar soru çözerken direkt sorunun cevabını vermekten ziyade diğer konular hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Ha, biliyorsunuzdur. Biliyorsanız tekrar yapıyorsunuz. Ne güzel. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oluyorsunuz. Ben normalde de kendi öğrencilerimle ilgili e, soru çözerken, onlarla beraber soru çözerken bu şekilde çö- çözüyorum. E, yararlı olduğunu düşünüyorum çünkü ben de zamanında bu şekilde soru çözerek e, kazanmıştım önüme çıkan sınavları. Devam ediyorum. Konuşturulan varlık, konuşturma söz sanatı ile ilgili bir soru. Ben bütün insanları hayvanlardan ayıran lisan kabiliyetini ortaya çıkaran bir konuşma organıyım. Ney? Dilden bahsediyor. İnsanların içinden geçen hislere, beyninde dolaşan fikirlere tercüman olurum. Yiyecekler ağza girdikten sonra çiğneme ve yutma işlerinde çok önemli işler görüyorum. Ağza alınan gıdaları harç makinesi gibi karıştırırım. Sonra da tükürük bez-, bezlerinin salgılarıyla iyice ıslanıp yumuşamasını sağlarım.
Böylece yiyecekler yutulabilecek hale gelir. Yutma sırasında da bir lokmalı, bu lokmaları arkaya doğru iterek yutağa gönderirim demiş. Tabii ki bu dil konuşturulmuş. Konuşturulduysa burada bir konuşturma sanatı var. Aynı zamanda kişileştirme sanatı da var. Her konuşturulan varlık kişileştirilmiştir. Ama her kişileştirme olan yerde konuşturma vardır diyemiyoruz. Böyle de bir tekrar yapmış olalım. Abartma söz sanatı vardır diyor. Günlerdir yağan yağmur taşkınlara sebep oldu. Burada bir abartma söz sanatı yok. Burada abart, burada herhangi bir söz sanatı da yok. Sana bu işin olmayacağını söyleye söyleye dilimde tüy bitti. He, bunu bir işaretleyelim. Sıradan bir olayı bile çok önemliymiş gibi anlatma yeteneği vardı. Ee, bu sıradan bir olayı bile çok önemli bir olaymış gibi anlatma yeteneği vardı. Burada abartma yok. Üç gün çalışarak işi ancak bitirebilmişti. Ee, burada bir söz sanatı yok. Şimdi abartma söz sanatı dediğimiz zaman olmayacak bir şeyden bahsediyoruz. Söyleye söyle dilimde tüy bitti. Normalde bir espri yapıyor aslında burada yazar. Ne diyor? Normalde dilim tüylüydü benim. Ama o kadar çok söyledim ki konuştum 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 artık o dil damağa dişe çarpa çarpa üzerinde tüyler var da bitti demeye getiriyor. Ama tabii ki böyle bir şey yok. Burada bir abartma söz sanatı mevcut. Aslıma karışıp toprak olunca çiçek olur mezarımı süslerim. Dağlar yeşil giyer, bulutlar ağlar, gökyüzüne dalgalanır seslerim diyor. Şiirde kişileştirilen unsurları bulacağız. Aslıma karışıp toprak olunca çiçek olur mezarımı süslerim. Dağlar yeşil giyer, dağlar. Dağlar yeşil giymez. Kim elbise giyer? İnsanlar elbise giyer. Tabii ki burada bir kişileştirme var. Bulutlar ağlar diyor. Kim ağlar? İnsan ağlar. Burada bulutların ağlamasından bahsetmiş. İnsan olmayan bir varlığa insansı özellikler yüklemiş. Gökyüzünde dalgalanır seslerim. Burada herhangi bir söz sanatı yok. Dağlar yeşil giyer derken dağlar, bulutlar ağlar derken bulutlar kişileştirilmiş unsurlardır. Cevap o yüzden Denizli oluyor. Devam ediyoruz. Dörtlük sırasıyla hangi edebi sanatlar kullanılmıştır diyor dörtlükte. Sen bir çiçeksin, annen saksı, hemen hastalansan odalar yaslı. Güzel. Behçet Necatigil'in dörtlüğü. Sen bir çiçeksin. Ee, ne demeye getiriyor aslında? Çiçeğe benzetme var burada. Sen bir çiçeksin. Annen de saksı. Burada benzetme var. İki tane. Sen bir çiçeksin, annen saksı. Hemen hastalansan odalar yaslı. Ha, şimdi yas tutmak insana ait bir özellik. İnsana, insan olmayan bir varlığa yani odaya insansı özellikler yüklemiş. Bu yüzden burada da kişileştirme var. Sen bir çiçek gibisin, annen de bir saksı gibi, hemen hastalansan odalar yaslı derken burada benzetme, benzetme ve kişileştirme söz sanatlarımız mevcut. Devam edelim. Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin cümlesinde hangi söz sanatı vardır diyor. Şimdi demin söylediğim sözü tekrar söyleyeceğim. Bir yerde konuşturma söz sanatı varsa, yani insan olmayan bir varlığa insan gibi konuşturma özelliği verildiyse bu konuşturma söz sanatının varlığına delalettir.
Dolayısıyla e, ve bir yer, bir varlık konuşuyorsa o kişileştirilmiştir de aynı zamanda. Ancak her kişileştirilen varlık konuşturulmuştur, konuşturma söz sanatı vardır diyemeyiz. Burada e, sordular seni derken konuşturma kesin var ve sormak insana ait bir özel, özellik olduğu için de kişileştirme de mevcut diyoruz. Hızlı gidiyoruz. sekizinci soruya geldik. Azra bir şey dememiş. Arda abartıyorsun demiş. Azra Arda'ya aşağıdakilerden hangisi söylemiş olabilir? Yani aslında şu. Aşağıdaki şıklardan hangisinde abartma söz sanatı vardır dese, Azra'yı Arda'yı hiç karıştırmasa bu soru çok da e, şey e, olmaz. De, yani cevap şıkkı değişiklik göstermez yani. Soru da değişiklik göstermez. Aşağıdaki şıkların hangisinde abartma vardır dese cevap yine aynı olur. Günler uzamaya başladı. Yeni gelen öğretmeni çok sevdim. Dün gece kabus gördüm. Dünya kadar derdim var. Evet, tabii ki cevabımız Denizli. Basit bir soru. Dokuzuncu soru Facebook, ben herkesi tanırım. E, burada tabii ki konuşturma var. Ben her şeyi bilirim. Ben olmasam hiçbir şey yaramazsınız. Susun yoksa hepinizin işini bitiririm diyor elektrikte. Bu konuşmada aşağıdaki söz sanatlarının hangilerine başvurulmuştur diyor. Şimdi burada konuşturma var. Konuşturma olduğu için de tabii ki ne var? Aynı zamanda kişileştirme de var. Bu yüzden cevabımız Bursa. Onuncu soru. Hayat bir aynadır. Sen ona gülersen o da sana güler. Söz sanatlarından hangisine başvurulmuştur? Hayat bir aynadır diyor. Burada bir benzetme var. Cevabımız ee, tabii ki Ceyhan. Sınıf. Evet, sınavı bitirdik. Yüzde yüzlerinden yüz aldık. Onda on. Ee, evet, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Söz sanatları bayağı sıkıntılı bir konu. O yüzden bununla ilgili de bir test çözmek istedim. Ee, daha fazla soru çözüm videosu için yorumlar bölümünde belirtebilir, kanalda abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Alt F dokuz.